Sözde barış için gidiyorduk.
Wife and a stand.
Bize verilen emirleri en iyi şekilde yerine getirmeye çabalıyorduk.
Uh, we had alcohol,
Ama bir süre sonra yaptığım işin sonuçlarını sorgulamaya başladım.
drug, I had to
Askerliğim süresince pek çok insanın savaşlarda ölmesine şahit oldum. Biz sözde Amerikan askeri olarak barış için gitmiştik.
start the new uh, Los Angeles about the time when I happened.
Ama bir sürü sivil insanın, masum kadınların, erkeklerin, masum çocukların katledilmesine sebep oluyorduk.
So I was uh, went to school for two years, and uh, that's when I
Siyasi çıkarlar uğruna yapılan bu sözde barış harekatlarının hiçbir gerekçeleri yoktu bence.
I probably would have gone to the war. Um, uh, got in trouble drinking and sent me into a program.
Dediğim gibi, siyasi çıkarların insan hayatından daha önemli olmaya başladığına şahit oluyordum.
So most of my time into the military, and that was nineteen ninety, and then ninety-seven, and uh, kind of a lot of stress with nineteen eighties when I was pretty much the United States having trouble with right.
İnsanın hiçbir kıymeti yoktu. Petrol ya da madenler, bizim çıkarlarımız insan hayatından daha önemliydi. Bu durum psikolojimi bozdu ve ordudan ayrıldım. Bu bir anda olmadı tabii ki. Bu sorularla beraber bir süre yine görevime devam ettim.
Uh, uh, my first real kind of education of Islam that,
Alkol problemlerim başladı. Çok stresliydim. Alkol bağımlısıydım ama bu durumdan da memnun değildim. Yanlış olduğunu biliyor ve hissediyordum.
and then during the uh, my time in the military, uh, met a couple Muslim people, uh, but I still had a positive um,
Ama unutmak istediğim yanlışlıklarım aklıma gelince yine alkole sığınıyordum. İyice dağıtmıştım kendimi. Bu durumu düzeltmem gerektiğini biliyordum ama kendi başıma yapamıyordum. Yardım almaya karar verdim.
experience, and what I'd always heard was like the atheist, and uh, so I was in college nine eleven, and um, kind of was, so I ended up helping the first problem states
Bir programa katıldım. Alkolü bırakmak için çabaladım. Bu program bir süre işe yaradı. Bağımlılıktan kurtuldum. Normalleşmeye başladım. Sonra bu normal zaman diliminde birkaç kere evlendim. Ama maalesef evliliklerim hüsranla sonuçlandı. Ben yine dağıtmaya başladım bu dönemde. Sonra yine alkole başladım.
that um, the sorts.
Ordudaki görevim bu sorunlarımdan dolayı böylece sona erdi.
This one psychologist told me
Boşandıktan sonra ben Los Angeles'a geldim. on bir Eylül saldırısı sırasında buradaydım.
California, um, most of America, get to know more uh, uh, Americans.
Burası, yani Los Angeles, benim için yepyeni başlangıçların yeri oldu adeta.
So a lot of um, especially our questioning of the uh, opportunity to uh, give people some faith.
Önce yarım kalan eğitimimi bitirmek için okula kaydoldum. Los Angeles'ta iki yıl daha okula gittim. İşte tam bu dönem benim Müslümanlarla ilk olarak tanıştığım zamanlardır. Müslüman olmadan önce Müslümanlar hakkında çok fazla bir şey bilmiyordum.
Everybody's kind of different, but a lot of Muslims from different parts of the Muslim world, so that they all have their culture.
Din okulunda çoğu dinler ile ilgili konuşuyorduk ama genelde az bilgilerdi.
But the main thing is Quran and the Sunnah kind of the Muslims.
Bazen annem babam bana İslam ile ilgili bazı şeylerden bahsetmişlerdi. Fakat bu bilgiler çok genel ve kısıtlı bilgilerdi.
Um, most of the problems I heard kind, helpful, and uh, because I, as I say, I'm a baby or any depending on the teaching uh, the right and
İslamiyet'le ilgili duyduğum şeyler şunlardı. Kadınların örtünmek zorunda olduklarını, senenin bir ayını aç geçirip buna oruç dediklerini duymuştum. Hatta Müslümanların belli hareketler yaparak namaz kıldıklarından falan da bahsetmişlerdi. Ama İslam'ın kuralları neydi?
pretty much I learned uh, Fatiha,
Müslüman olmak nasıl bir şeydi ben bilmiyordum. Zaten o dönemde İslam ya da başka bir din hiç mi hiç ilgimi çekmiyordu, İlgilenmiyordum.
Quran. When I got out of the trying to figure out my life, I think most why I didn't really want to kind of best uh, best the military was uh, exercise.
Benim için önemli olan başka şeyler vardı. Askerdim. Ülkeme hizmet etmek, dünyada barışı tesis etmek, başarılı olmak istiyordum. Buralarda ilerlerken de dine ayıracak zamanım da yoktu.
I the exercise Business growing here in Los Angeles.
İlerleyen zamanda psikolojik sorunlarım Ve alkol bağımlılığım adeta hayatımı bir cehenneme çevirmişti.
So I got a gym, was the local um, uh, the gyms has them where you um, try to negotiate down.
Mutsuzdum. Bu süreçte yaşadıklarım çok kolay şeyler değildi. Huzur yok, sağlık yok. Geriye dönüp baktığımda kayda değer hiç iyi bir şey yoktu. Etrafımda güvenebileceğim kimse de yoktu.
I, I didn't like that. Here, I'm gonna give you this.
Kendimi çok yalnız hissediyordum.
So I ended up and doing uh, my own business.
Dua etmeye başladım. İçinde bulunduğum durumdan kurtulmak istiyordum.
So and uh, most of the people I are probably uh, I think uh, it's a discipline trying to life and onto a regular.
Sanki karanlık bir çukura düşmüştüm ve beni oradan çıkaracak bir el, bir yardım eli bekliyordum. İşte tam da bu dönemde İslam araştırmaya başladım. Ama bunlar ciddi bir araştırma sayılmazdı.
Um, I didn't know that uh, uh, the fact God when I a lot, I feel like I'm doing the right thing.
İslam dini hakkında bir yazı ya da konu denk gelirse okuyup geçiyordum. Diyebilirim ki aslında İslam ile ilgili daha geniş bilgiyi ilk defa Körfez Savaşı'na Amerikan deniz askeri olarak katıldığım dönemde öğrendim.
Um, right now, I'm correctly
Bir kere orada tanıdığım Müslümanlar gayet düzgün insanlardı.
coming from a Christian background, um, Christianity and different ways to uh, makes a lot of sense to me.
Bizde alkol su niyetine içilirken onlar haram deyip içmiyorlardı. Bu benim hem hoşuma gitmişti hem de İslam dini hakkındaki tüm dikkatimi toplamamı sağlamıştı.
Pray one way using Arabic, trying to master uh, prayers a day.
Bu savaş esnasında bazı Müslümanlarla tanıştım ve bu Müslümanların güzel bir imajı vardı benim gözümde.
Other that's the I say in my impression, I notice a lot from Middle Eastern, um, uh, South Asian, and East Asian have um, uh, more and um, their elders were, but in America, um,
Uzak Doğulularla çok bağlantılarım ve tecrübelerim oldu. Çok insanlar tanıyorum. Farklı farklı kültürleri öğrendim bu vesileyle. Dediğim gibi birçok ülkeyi gezme ve görme şansım oldu askerken. Dolayısıyla da kıyaslama fırsatım oldu. Mesela Uzak Doğulular çok disiplinli bir toplumlar aslında ve yaşlılara da çok saygılılar. Oysa bizde yaşlılar genelde yalnız kalır ya da huzur evlerinde ömürlerini bitirmeyi beklerler.
my my impression is, um, I think in America about other cultures, the country, just so used to show a lot of respect people and mostly I remember uh, and I, I looked at uh, the basically uh, Islam made a lot of sense.
Bu trajik bir son. Hepimiz bir gün yaşlı olacağız. Müslüman ülkelerde bu böyle değil. Yaşlılara bir saygı var. Yani farklı kültürler tanımak benim ufkumu açtı. Evet, hatırlıyorum. on bir Eylül'dü. Arkadaşlarımla beraber okuldaydık. Herkesin Müslümanlara tepki koyduğu bu dönemde ben Müslümanlarla iyi ilişkiler kurdum. Onlara sahip çıktım. Müslümanlara bir probleminiz varsa bana gelin derdim ve onlara çok yardımcı olmaya çalıştım.
I believed in like Catholic
Çünkü bu olaylarla Müslümanların bir ilgisinin olmadığını anlamıştım. Medya bir algı oluşturuyordu.
Christians, some of the Protestants, they have to that Jesus Christ go to hell.
Müslümanları terörist olarak göstermek istiyorlardı. Eğer ben bu olaylardan önce Müslümanları tanımamış olsaydım, ben de medyanın haberlerine inanırdım.
That didn't make any sense to me. People seem good.
Benim şansım benim Müslümanları önceden tanıyor olmamdı.
Uh, my mom always was God, and
Ne kadar iyi olduklarını, yardımsever olduklarını görmüştüm.
then uh, she didn't say was God or holy uh,
Paylaşmayı, ikram etmeyi seviyordu Müslümanlar. İşte ben on bir Eylül olaylarında Müslümanların yanında oldum. Hatta o dönemler henüz Müslüman değildim. Ben daha önceden vaftiz edilmiştim.
I went down
Ama dinden tamamen kopmuş bir biçimdeydim.
uh, God Islam, no drinking.
Alkol problemim içerisinde boğuştuğum bu yıllarda ve depresyon içerisindeydim ve bu depresyondan kurtulamıyordum.
Uh, after I got and in touch in a small town and worked factories, um, steel mill, and I was had
Bu dönemde tanıştığım bir arkadaş bir Kur'an-ı Kerim getirdi bana. Neden bilmiyorum ama okudum. Çok ilginç bir şey oldu. Ben Kur'an-ı Kerim okudukça depresyonumdan kurtularak sakinleşmeye ve normale dönmeye başladım.
life step uh,
Olanlar oluyordu. Kendimi iyi hissediyordum.
happened.
Kur'an okudukça içime bir huzur ve ferahlık geliyordu.
Alcohol, drug.
Bu benim için bir mucizeydi, bir lütuftu.
I had get
Bana Kur'an-ı Kerim'i getiren arkadaş da bana problemlerini çözecek ve sana hayat getirecek demişti Kur'an-ı Kerim için.
Start struggle nine eleven
Başta inanmamıştım, ciddiye almamıştım bu sözleri ama dediği aynen oldu.
uh,
Kur'an-ı Kerim benim hasta ruhuma şifa oldu.
and uh, that's what my friends.
Kalbimde İslam kendiliğinden oluştu.
Muhammad so
İslam'ın tek yol olduğunu hissediyordum. Bunun doğru yol olduğunu biliyordum.
uh, and like so that appeals
Bu hayatımın en büyük fırsatıydı benim için. Elhamdülillah ben de bu fırsatı değerlendirdim. Bana huzur veren, beni her türlü toplumun tuzaklarından koruyacağına emindim İslamiyet'in ve bana sunulan bu nimeti kabul ettim.
making the uh, for what they in my material they don't
Müslüman oldum elhamdülillah. İslam'a dönüş yaparsam hayatımı kurtaracağımı uzun uzun düşündüm ve kararımı verdim.
I know what I on and when a lot I feel the right thing.
Bütün hayatımın günahları için tövbe etmek ve İslam'ı tamamen yaşamak istiyordum. Arkadaşıma gittim ve ona Müslüman olmak istediğimi söyledim.
Right, concentrate mostly on trying to work correctly because uh, we have so many uh, different presidents.
Bana ilk önce İslam'ın beş şartını anlattı ve bunu kabul edip etmediğimi sordu. Ben iman ediyorum ve kabul ediyorum dedim. Cuma namazından sonra camide kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum elhamdülillah.
It makes a lot of sense to me. Pray one day and uh, trying to master and into that's the, the right
Camide bütün insanlar beni kucakladılar. Müthiş bir duyguydu benim için. Müslüman olduktan sonra tam iki yıl İslamiyet üzerine yoğun dersler aldım. Daha sonrasında yine kendi başıma da olsa eğitimimi tamamlamaya çalışıyordum.
very much. I guess it's a way now uh, like I pray kind of uh, as a exercise coach, like guidance spiritually, getting spirit and the church and some of the brothers come talk about a uh, learn how to change and become a Muslim, but they said, you know, come down and talk to you.
Bu eğitimlerim sırasında, ki bu iki bin bir yılıydı, Müslümanların Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul ettiklerini öğrenince gerçekten çok şaşırmıştım. Bu daha önce bilmediğim bir şeydi. Müslümanlardı ve Hazreti İsa'yı kabul ediyorlardı. Bu bize Hristiyanlar tarafından anlatılmadı. Bence Müslümanlardaki bu gerçek kasten gizlendi Hristiyanlar tarafından. Müslüman olarak büyük bir lütfa erdiğimizin farkındayım. İslam kalbime yerleşti elhamdülillah.
I it's helpful, you know, I don't have to go to a priest, I don't have to go to a, a, a minister.
İçki ve uyuşturucuyla mahvolan psikolojim şimdi mükemmel bir durumda.
Tell us we kind of religion.
Hayatın gerçek mutluluğuna ulaştım. Benim için anlamsız olan hayat artık tatlı bir anlam kazandı.
Uh, we just had a lot of questions that answered the, the Bible, all some of the Bible.
Bütün problemlerimden sonra nihayet doğru yola ulaştım.
My older brother's uh, uh, professor, he rejected uh, God, and uh, my younger brother um, in construction, so he started, he was married and had two kids, seventeen
İslam'da her şey doğru ve her şey çok açık. İslamiyet'ten önce yanlış bir yolda olduğumu biliyordum ve bir şeyler yapmam gerektiğini de çok iyi biliyordum. Ve elhamdülillah sonuçta İslam'a girdim ve her güzelliği öğrenerek yaşamaya başladım. Güzel ahlak, güzel hayat, nasıl temiz ve düzgün yaşanır hepsini öğrendim.
and a couple other thirteen
Bataklıktan aydınlığa çok büyük bir değişim ve devrim oldu benim için.
uh, family. I'd say for what we learned is uh, very different from what uh, like uh, there was a lot of pressure
Hayat ve dünya ile ilgili düşüncelerim tamamen değişti. Müslümanlar ile ilgili fikirlerim tamamen değişti. Kur'an ve sünneti takip etmem gerektiğini, ona teslim olmam gerektiğini tüm benliğimde hissediyorum.
good and uh,
İnsanlar da, yani diğer Müslümanlar da bana yardım ettiler. Doğruyu öğrenmemde benim için çok uğraştılar.
going out and having fun, drinking, uh, debts, and back a lot of uh, kids that I.
Fatiha suresini okudum, Kur'an-ı Kerim'i öğrendim ve Kur'an'la hayatımın şifasını buldum.